Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber babaannemin aldığı pijamayı açacağız. Bakın böyle arabalı. Allah. Böyle bir tane. Üstü altı da böyle. Arkadaşlar hemen deneyip geliyorum. Evet arkadaşlar, giydim, böyle duruyor. Normal duruşu da böyle. Tüm bedenimi nereden çeksem. Şöyle altım böyle. Üstümde böyle. Bir beden büyük geldi. Bir tık büyük. Ama kullanırım. Arkadaşlar buraya bir tane şey aldık. Askılık nasıl duruyor? Videolarda arka planıma koyayım mı koymayayım mı? Yorumlara yazın lütfen. Görüşürüz. Görüşürüz demeden önce de saçımı kestirdim. Nasıl duruyor arkadaşlar? İyi duruyorsa lütfen like atın. Görüşürüz.